Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve ma kana li mu'minin en yaktula mu'minen illa hata'a. Ve men qatala mu'minen hata'en fetahriru rakabetin mu'mine ve diyetun musallama ila ahlihi. İlla en yasaddakû. Fe in kâne min kavmin aduvvin lekum ve huve mu'min fetahriru rakabetin mu'mine. Ve in kâne min kavmin beynekum ve beynehum mîthâkun fediyetun musellemetun ilâ ehlihi ve tahriru rakabetin mu'mine. Femen lem yecid fasiyamu şehreyn mütetâbi'ayn tevbeten minallah ve kânallâhu alîmen hakîmâ. Sadakallâhul azîm. Aziz müminler, uzunca bir ayeti kerime. Neyi anlatıyor bize? Yanlışlıkla birinin öldürülmesini. Kazaen, hataen, kasıt yokken. Buyuruyor ki Rabbimiz: وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ اَنْ يَقْتُلَ مُؤْمِنًا اِلَّا خَطَأً. Bir müminin bir mümini öldürmesi ancak ve ancak hata ile olabilir diyor. Bir sonraki ayet zaten وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا diyerek kasten bir müminin diğer bir mümini öldürmesinin hükmünü anlatıyor. Ama bu ayet hata. Kasıtsız. Öldürme isteği olmadan vurmuş, yani kavga etmişler. Bir yumruk vurmuş, adam ölmüş. Şimdi yumruk vurunca öleceğini kolay kolay hiç kimse tahmin edemez. Ha, yumruğu vurmanın tekniğini biliyordur. Nereye vurduğunda öldüreceğini biliyordur. Burada da kasıt var zaten. Ama normal bu işin bilincinde olmayan birisi ne yaptı Hz. Musa Aleyhisselam? İki kişi kavga ediyormuş. Birisi zalim, birisi mazlum. Araya girmiş, zalime bir yumruk vurmuş. Adam ölmüş. İşte burada neyi görüyoruz biz? İsteksizce olabilecek bir ölüm. Ancak diyor müminin mümini öldürmesi hata ile olabilir. Başka olmaz diyor. Mümkün mü kasten mümin mümini öldürsün? Bu diyor mümkün değil. Peki hata ile öldürüldü. Kaza yaptı. Arabayla gidiyordu. Çıkıverdi önüne. Duramadı. Çarptı, öldü. Hata ile öldürdü. Ne olacak? وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا خَطَأً فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ. Onun diyor cezası, yani katilin cezası Bir köleyi azat etmektir. İster kadın olsun ister erkek olsun. Bir köleyi azat etmek. Sonra diyor Rabbimiz bunu yaptıktan sonra ve diyetun müsellemetun ile ehlihi ve maktulün, yani hata ile kaza ile öldürülen kişinin ehline diyeti ödemesidir. Aileye diyeti ödeyecek, artı bir köle azat edecek. Peki diyet ne kadar aziz müminler? Diyet de 100 deve. 100 devenin parasını verecek. 100 deveyi bilmiyoruz, buralarda deve yok ki nereden bulacağız da vereceğiz ya da parasını nasıl hesaplayacağız? O zaman 200 sığır. Ya biz koyunla keçiyle uğraşıyoruz. Bizim buralarda sığır da olmaz, deve de olmaz. Koyun keçi olur. O zaman 2000 koyun ya da 2000 keçi parası. Diyet aziz müminler. Bu da hata ile öldürürse, kasten öldürürse kısas. Canı alınır. Parasına dokunulmaz. Ha orada da kısasta da eğer aile derse ki diyet istiyoruz, kısas istemiyoruz derse o da mümkün. Ama burada Rabbimiz bize neyi anlatıyor? Kasten değil de hataen bir müminin bir mümini öldürmesini. İlla en yasaddaku diyerek Rabbimiz bir de parantez açıyor. Ancak o öldürülen kişinin ehli, ailesi sadaka ederse, vazgeçerse müstesna diyor. Bu da onların hakkıdır. Yetkisindedir. Birisi birini kazaen öldürdü. Öldürülen tarafın işte annesi, babası, eşi, çoluğu, çocuğu, kimse artık ailesi şunu diyebilir. Biz diyet istemiyoruz. Biz hiçbir şey istemiyoruz. Biz bağışladık. Diyebilirler mi? Diyebilirler. İşte Rabbimiz ona işaret buyuruyor. İlla yasaddaku. Ve devam ediyor. فَاِنْ كَانَ مِنْ قَوْمٍ عَدُوٍّ لَكُمْ وَهُوَ مُؤْمِنْ فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ. Eğer diyor o öldürülen mümin sizin savaştığınız bir ülkede yaşıyorsa, savaştığınız bir grupla beraber ise o zaman diyor diyet ödenmez. Çünkü o diyet neye sebep olur? Düşmanın güçlenmesine sebep olur. Çünkü adam müminlerin içinde yaşamayı değil de Müslümanlara düşmanlık eden kafirlerin içinde yaşamayı tercih etmiş. Ama mümin.
Kazaen de öldürülmüş. Hataen, kasten değil. O zaman diyor bir köle azat etmektir. Katilin cezası. Mümin bir köle ya da cariye azat etmektir. Devam ediyor Rabbimiz üçüncü bir olasılık. وَاِنْ كَانَ مِنْ قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ. Eğer aranızda barış olan bir devletle, Müslüman değil ama barış var aranızda, savaş yok. Bir devlette yaşıyorsa o kimse, bir topluluk, bir kabile neyse artık, sizden değil ama aranızda anlaşma var. Barış anlaşması var. Orada yaşayan birisi kazaen öldürülse, o zaman ne olur diyor Rabbimiz? Fediyetun musellemetun ila ehlihi ve tahriru rakabetin mu'mine. Bu sefer ne oldu? Diyeti vermek zorunda kaldı. Bakın, üçüncü durum bu. Üçüncü olasılık. فَمَنْ لَمْ يَجِدْ, eğer köle azat edecek parası yoksa, diyet verecek parası yoksa, olur ya öldüren kişi, bakın aziz müminler, burada kazaen öldüren kişi, kasten değil, kaza ile istek dışı bir müminin bir mümini öldürmesini anlatıyor Allahü Teala. Üç tane olasılık. Burada dördüncü. Bu üç olasılıkta da cezası var. Bir olasılıkta hem fidye hem köle azat etme. İkinci olasılıkta sadece köle azat etme. Üçüncü olasılıkta da yine fidye ve köle azat etme. Şimdi Rabbimiz buyuruyor ki فَمَنْ لَمْ يَجِدْ, eğer köle azat edecek, fidye verecek parası yoksa bu Müslümanın, bu müminin, katilin yani. فَصِيَامُ شَهْرَيْنِ مُتَتَابِعَيْنِ, ara vermeksizin 2 ay oruç tutması gerekir. Onun cezası odur. Bir mümin, bir mümini kasıt olmaksızın hataen öldürdü. Çarptı, ne bileyim bir şeyle öldürdü ama kasıt yoktu. Bu da ispatlandı. Kasıtsız olduğu, öldürme niyetinde olmadığı ama karşıdakinin öldüğü anlaşıldı. O zaman diyor fidye verecek. Fidye ne kadardı? 100 deve parası. Ya da 100 devenin kendisi. Neyse. Yoksa 200 sığır. Yani burada muteber değil, deve değil mi? Kime versen kim ninesin, kim alsın? Ha, sığır versek olur. Çünkü bizler besleriz. Ha onu da istemiyor. O zaman 2000 koyun ya da keçi. Ya da onun parası. Sonra bir de köle azat etmek var. Yani buna ek olarak ya da değil aziz müminler.
100 deve parası verecek ya da bir köle azat edecek değil. Hem köle azat edecek hem 100 deve parasını verecek. İkisi de. Ve diyor çünkü Rabbimiz. Ev demiyor. Ev deseydi veya olurdu. O veya bu olurdu. Hayır. İkisi de. Köle azat etmenin de yaklaşık ücreti o kadar. Çünkü bir insanın bedeli 100 devedir. Köle azat ederken de bir o kadar masrafı var. Şimdi bu cezalar uygulansa, bu maganda dediğimiz insanlar yapabilirler mi o hatayı? Düğün oldu, işte bir şey oldu, bir dernek oldu, bir eğlence oldu. Hemen eller silahlara, tak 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 havaya. Ne olmuş? Balkondaki o eğlenceye bakan bir çocuk öldürülmüş. Kimin umurunda? Kimsenin de değil. Ama yapışsa mahkeme yakasına, hadi bakalım 100 deve parasını çıkar. Bir daha mümkün mü insanlar elini tabancaya atacak da havaya ateş edecek? İşte aziz müminler, İslam'daki cezaların ağır olmasının maksadı caydırıcı olmasıdır. İnsanların bir daha o suça teşebbüs edememesini sağlamaktır. Yoksa dalga geçmek değildir. Kravat takmış ceza indirimi. Dalga geçer gibi. Gerçekten dalga geçer gibi. Ya katil kravat takınca katil olmaktan mı çıkıyor? Böyle saçmalık mı olur?
Günümüzden örnek veriyor.
He, takım elbise giymiş ceza indirimi iyi halde. Oyun mu bu ya? Eğlence mi bu? Hayat hayat. Birisinin hayatı sönmüş. Ölmüş, öldürülmüş. Ama hakim bey kravatlı görünce hoşuna gitmiş. Diyor ki Kur'an sana ne diyor hakime? Senin mi canın yandı? Senin mi oğlunu öldürdü? Senin mi kızını öldürdü? Senin mi anneni öldürdü? Sana ne? Affedecekse öldürülenin ailesi affetsin. Bakın aziz müminler, işte Rabbimiz <clears throat> adaletin tecelli etmesini istiyor. Mahkemenin oyun alanı olmasını istemiyor. Eğlence yeri olmasını istemiyor. İnsanların başına buyruk konuşmasını istemiyor. Hakim kendi kafasına göre hükmedemez. Çünkü canı yanan o değil. Malı çalınan o değil. Hayatı kararan o değil.
Rabbimiz devam ediyor. Tevbeten minallah. İşte bu Allahu Teala'nın tevbe kapısıdır. Bakın aziz müminler, tevbeyi nasıl olarak anlattı Allahu Teala bize? 2000 koyun parasını vereceksin, o zaman Allah tevbe edecek diyor. Ya Rabbi beni bağışla, birini öldürdüm. İstemeyerek oldu ama öldürdüm, bağışla. Bir de isteyerek olsun, istemeyerek öldürdüm. Olmaz diyor Allahu Teala. Olur mu öyle iş? Önce diyor cezanı çekeceksin, 100 deve parasını vereceksin. Ondan sonra geleceksin diyor. Tevbe edip bağış dileyeceksin. Ben de o zaman affedeceğim. Gerçekten aziz müminler, bizler de İslam'ı her ne olursa olsun, her günahın tek affedilme yolu var. Affet. Ya Allah, Allah'ım ben affet dedik mi bitti bu iş. Tevbeten minallah, bakın kapı gibi ayet. Cezasını çek, ondan sonra özür dile diyor Allah. Ya Rabbi çaldık, çırptık, işte vurduk, kırdık, öldürdük, yaraladık. Ne yaptıysak yaptık, bağışla bizi ya Rabbi. Sen affedicisin, affı seversin, bizi de affet ya Rabbi. E kulum, o kırıp döktüğün, yapıp ettiğin, öldürdüğün, yaraladığın ne olacak onların cezası? Allah'ım sen büyüksün. Affet. İşte bu ayet bize diyor ki öyle değil bu iş. Kırdığın kadarını yapacaksın, ondan sonra geleceksin ya Rabbi beni bağışla diyeceksin. Yaktığın canı tamir edeceksin, senin de canın yanacak, ondan sonra diyor gelip af dileyeceksin. Ve kânallâhu alîmen hakîmâ. Allah her şeyi en iyi bilendir. Yani bu cezaları saydı ya Rabbimiz, kulum, kulum diyor bize. Ben biliyorum, bana güvenin. Hakim olan benim diyor, bana güvenin. Hakim aziz müminler, hakim, karar verme yetkisi benim diyor. Ben bildiğim için böyle diyorum. Bunlar affedersiniz ama atma kurallar değil diyor. Bunlar hikmetli kurallar. Sizin için faydalı olan kurallar. Biraz önce de söyledim. Kravat takınca hadi bakalım indirin. Kim söylemiş bunu? Birisi atmış işte, savurmuş. Hakimin de eğer hoşuna giderse açık bir kapı oraya koymuşlar. Hakim affetmek ya da indirmek gitmek isterse orada bir kapı var işte. Arka kapıdan bir kravat taksın gelsin. Tamam, o da takıp geliyor. Tamam, kravat taktı, indirin. Nerede burada canı yanan? Yok.
İşte oğlu öldürülen, kızı öldürülen, annesi babası ölen ya da öldürülen nerede yok. Ona söz hakkı yok. وَمَنْ قَتَلَ, işte aziz müminler, şimdi Allahü Teala müteammidene geldi. Biraz önceki ayet hataendi. Hata ile. Şimdi müteammiden, kasten. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا, kim de kasten bir mümini öldürürse, kasten öldürdüm ama benim bin bir türlü sebebim vardı. Kasten öldürdün mü diyor Allahü Teala, öldürdüm. فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا ف۪يهَا. Onun da cezası sonsuza dek cehennemde kalmaktır. Ya Rabbi silah doluymuş, ne bileyim ben işte şaka yapıyorduk öldü. Hadiste işledik. Müminin mümine bıçak doğrultması haramdır. Silah doğrultması. Doğrultması aziz müminler. Tetiğe basması kastendir. Çünkü tetiğe bastığında ya doludur ya değildir, değil mi? Doluysa ölecek. Bu kasıt. Ya eğleniyorduk, şaka yapıyorduk. Ben boş zannediyordum silahı. Kastım yoktu öldürme. Bitti. Yani bakın bizim için kasıt değilmiş gibi gözüken pek çok şey de aslında kasta girer. Bir kasap anlattı. Beni dayım yetiştirdi dedi. Bir kere dedi bıçak istedi benden. Bıçağı götürdüm. Bir tokat vurdu ama hala unutamıyorum dedi. Niye dedim? Bıçağın tutulma şeklinden dolayı dedi. Öyle tutulmaz bıçak demiş. Düşersin üzerine ölürsün. Ya da bir şey olur yani bıçağı böyle bir tutma şekli varmış ki zararsız. Yani bıçağın ucuyla karşıdakine bıçak verilmez. Sapı döndürülür verilir ki adam görmeden elini uzatır, elini keser. Mesela. Ve gadiballahu aleyh. Allah ona gazap etmiştir. Gayril mağdubi diyoruz ya işte gazap etti. Yahudilerden olmuştur artık o. Manen Yahudileşmiştir. Yani Yahudilerle beraber hesaba çekilecektir. Sonra ve la'anehu ve adde lehu azaben azîmâ. Allah ona lanet etmiştir. Ve ona çok büyük bir azabı vaat etmiştir. Şuna bakın aziz mümin. Sinek öldürmek kadar basit olduğu değil mi insan öldürmenin? Bir günde yaşıyoruz. Çoluk, çocuk, Avrupa'da, orada, burada bir giriyor okula takır takır takır.
Bir bakıyorsunuz öldüren kim? O da o okulun öğrencilerinden birisi. Yeni mezun olmuş, aklı başında olmayan birisi. Nereden öğrenmiş? Oyunlardan öğrenmiş. Oyunda öldüre, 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 öldüre hayatı da bu kadar basit zannediyor, oyun zannediyor. İşte o oyunları yazanlar, satanlar kasten insanların birbirlerini öldürmesine sebep olanlardır. Aziz müminler, yapıp ettiklerimiz ya dolaylı ya da direkt olarak bir şeylere sebep olur. Onun için dikkatli olmak lazım. Rabbim bizleri bu büyük günahlardan muhafaza eylesin. Yüce Allah bizleri Rabbimizin gazap ettiği, lanet ettiği ve sonsuz ateşle cezalandıracağı suçlardan uzak duranlardan eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.